Ben Doktor Nazım Intepe. Ne Okusam kanalının daveti üzerine ve onların soruları üzerine bu e, röportajı yapıyorum. E, Terapist romanının yazarıyım. E, Terapist romanı hakkında bir takım sorular ve cevaplar istendi. E, Terapist romanının konusu bir aile terapistinin günlük yaşantısı, kendi hayatını anlatıyor. Ama günlük yaşantısı içinde karşısına gelen danışmanlarıyla yaptığı görüşmeler, onların sorunları, bir kısmı ilginç hatta trajikomik, bir kısmı maalesef iç kanatıcı, üzücü sorunları dinliyor ve bunlara çözüm üretiyor. Danışmanlarıyla beraber e, akıl alışverişiyle, bilimin ışığında, tecrübesiyle e, bunlara çözüm üretiyor. Romanın ana teması bu. Fakat terapist, e, genç bir terapist, e, o da eşiyle ciddi sorunlar yaşıyor. Hatta evi ayırmış, ayrı yaşıyorlar. Bu sorunları nasıl çözeceğini <laughs> uğraşıyor. E, Hatta kendiyle alay ediyor, dalga geçiyor bazen. İşte ben de bir terapiste gideyim ve hakikaten gidiyor da. E, Gerçek vakalardan alınmış e, bir romandır. Bazı romanlar en sıra dışı vakalar falan diye kendini reklam eder ya. Ben terapist romanında en sıra dışı vakalar değil, en sık rastladığımız vakalar. Her ailede yaşanan, her bireyin yaşaması çok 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 muhtemel olan sorunları ele aldım. Bu sorunlar nasıl çözülüyor? Bazısı çok güzel çözülüyor, çok iyi sonuçlara gidiyor ama bazısı çözülemiyor. Ama onun da kötünün en iyisini nasıl e, yapabiliriz? Danışana en iyi aklı nasıl verebiliriz? Onların mücadelesi var. Ben tabii romanda şunu takip etmeye çalışıyorum. Yani edebiyat biraz böyle laf salatası bir e, akım veya bir sanat değil. Lafın, sözün en güzel söylendiği sanat. Ama bu en güzel söylenirken dahi faydası olsun oku, okuruna. Çünkü okur denen varlıklar bizler sonuçta e, öyle vakti inanılmaz bol, parası inanılmaz bol insanlar değiliz. Öyle varlıklar değiliz. Vaktimiz de kıymetli, nakdimiz de kıymetli. Parasını verdiği, vaktini harcadığı eserden bence çok keyif de almalı ama çok şey de öğrenmeli. Terapist bu bakış açısıyla yazıldı. Yazılmasının bir sebebi de e, hep söyleriz. Her şeyin okulu var.
Ee, en küçük bir lastik, araba lastiği değiştirmenin bile bir okulu var. Ama bir evlilik okulu yok. İki gence diyorlar ki siz evlendiniz, hadi bakalım hayırlı olsun, güle güle geçinin. Geçinemiyorlar. Problem yaşıyorlar, sorunlar yaşanıyor. Ee, bir nevi evlilik okulu romanı oldu. Ailenin değerini hepimiz biliyoruz. Yuvanın değerini, e, evliliğin değerini hepimiz biliyoruz. Ama bunu nasıl koruyacağımızı bilmiyoruz. Cemal Süreyya'nın dediği gibi aşkların da bakıma ihtiyacı olduğunu bilemedik canım der. Aşkların da, sevdaların da, evliliklerin de bakıma ihtiyacı var. Nasıl motorların, arabalarımızın iki bin bakımı, işte yok iki yıl bakımı oluyor. Evliliklerin de bakımı var. Böyle didaktik, öğretici bir tarza girmeden tam bir roman akışı içinde edebi bir tat ile e, aile terapistinin görüşlerini, yaşayışını, vakalarını anlatmaya çalıştım. Platformuna, kanalına buradan teşekkür ediyorum. Sizler de böyle videoların devamını sağlamak için kanalımıza e, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.